Akçaabat Anadolu Lisesi 1994 yılında Akçaabat'ın sınavla öğrenci alan ilk Anadolu Lisesi olarak açıldı. İlimize öncü, ülkemize örnek sözünü şiar edindi. Bilimsel unsurlarla donanırken insani vasıfları da bünyesine zırh edinen bireyler yetiştirme vizyonuyla çalışmalarına yön verdi. Çeyrek asrı aşkın süredir binlerce gencin hayatına dokunan Akçaabat Anadolu Lisesi'nde öğrenci olmak, aynı zamanda büyük ve köklü bir ailenin üyesi olmak demektir. Akçaabat Anadolu Lisesi'nden her yıl ortalama 120 öğrenci mezun olmakta, mezunların %49'u aynı yıl üniversiteye yerleşmektedir. Akçaabat Anadolu Lisesi, alanında uzman ve mesleğinde başarılı öğretmen kadrosuyla yükseköğretim yerleştirme oranını ilk 5 yıl içinde %60'a, 10 yılın sonunda ise %73'e çıkarmayı hedeflemektedir. Akçaabat Anadolu Lisesi, formal eğitim kadar informal eğitimi de önemsemektedir. Sanattan yabancı dile, spordan münazaraya, edebiyattan müziğe, farklı alanlarda faaliyet gösteren kulüp, kurs ve atölyelerde öğrenciler kendilerini keşfetmekte ve yeteneklerini geliştirmektedir. Sanatın, sporun bütünleştirici ve birleştirici etkisiyle kendini gerçekleştirmiş tam donanımlı bireyler yetiştirmektedir. Genç yaşta farklı organizasyonlara imza atan öğrenciler, problem çözme, eleştirel ve yenilikçi düşünme, iletişim, birlikte çalışma, inisiyatif alma gibi çağımızın gerektirdiği becerileri kazanmaktadır.
Akçaabat Anadolu Lisesi'nde öğrenciler, bireysel gelişimi kadar insanlığın gelişimini de önceleyerek insanlığa katkı amacıyla yol alıyor. Akçaabat Anadolu Lisesi ilimize öncü, ülkemize örnek olacak yeni öğrencilerini bekliyor. Bu ailenin parçası olma ayrıcalığını yaşamak isteyenlere kucak açıyor. Üniversite yolunda dört başı mamur bir öğrenim süreci bir tercih kadar uzağınızda.
Sevgili gençler, geçmişinden aldığı güçle ilerlemeyi benimsemiş, çağın gereklerini özümsemiş bireyler yetiştirmek misyonuyla 1994 yılında kurulan Akçaabat Anadolu Lisesi, Trabzon'un marka isimlerinden biridir. 28 yılda verdiği 2284 mezun ile Türkiye'nin geleceğinin şekillenmesinde önemli bir payı olmuştur. Akademik başarının yanı sıra öncelediği erdem, ahlak gibi insani vasıflarla bulundukları her alanda örnek teşkil edecek vatandaşlar yetiştirmiştir. Akçaabat Anadolu Lisesi köklü bir kurum kültürüne sahiptir. İdarecisinden öğretmenine, personelinden öğrencisine sirayet etmiş olan bu kültür okulumuzun her çalışmasında kendini hissettirmektedir. Yıllar içerisinde elde ettiği akademik başarılar, sergilediği sosyal ve kültürel etkinlikler, çeşitli alanlardaki yarışmalarda kazandığı dereceler okulumuzun her zaman bir cazibe merkezi olmasına vesile olmuştur. Sözünü ettiğimiz tüm bu değerler okulumuzun 2021-2022 eğitim öğretim yılından itibaren proje okulu kapsamına alınmasını sağlamıştır. Gücünün farkında gelişime ve ilerlemeye açık öğrenci ve öğretmenlerimizle geleceğe yol almaya devam edeceğiz. Ailemize dahil olmak isteyen tüm gençlerimizi bekliyoruz.